Evet, şu an biraz pis bir durumdayım ama sorun yok. Evet, daha kötü ne olabilir diyordum ki arkaya bir araç geldi, benden haberi yok. Sakin olursak, soğukkanlı olursak derin bir nefes alarak buradan rahatlıkla çıkarız arkadaşlar. Panik yapmaya gerek yok. Gördüğünüz gibi sanki öyle bir şey yokmuş gibi davranıyorum. Buradan gidiyorum. Ne bok yerseniz yiyin. Beni fark etti. Evet arkadaşlar, artık havayı koklamamızın hiçbir anlamı kalmadı çünkü sıçtık yani. Yeni bir One Man Squad bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım sizlerin sevdiklerinizin sağlığı, sıhhati yerindedir. Daha fazla One Man Squad için videoyu beğenmeyi unutmayın. Ama önce ortalığı bir temizleyelim, ondan sonra beğenirsiniz arkadaşlar. Acelesi yok. Evet, artık ayak seslerini alıyorum. Sıcak temas başladı arkadaşlar. Hadi bakalım. Bak, hareketi görüyor musun? İnce. Asansörden bile daha hızlı kat değiştirme tekniğidir arkadaşlar. Tavsiye ederim. Biri benim binama mı girdi? Aynen. Sağda agresif bir tip var, ona göstermemem lazım. O biraz beni ürküttü açıkçası. Önce şurayı bir temizleyelim, sonra ona bakarız. Oğlum bak, bina benim bak. Bak ispatlayabilirim. Bak tapusu var. Binanın tapusu Uzi. Hadi bakayım. Kapı gibi tapu, daha ne olsun. Bence adam da ikna olmuştur yani. Ben galiba yan binayı da istiyorum ya. Onun da tapusu var. Hemen gösterelim. Tamam lan, bu boşaltmış lan bu binayı. Şurada bir yerde bak. Bak şurada bir yerde. Çakicik. Bakalım nelerim varmış. M yedi yüz altmış iki tehlikelidir. Tehlikeyi severiz. Tehlike benim göbek adım. Fişek baskınını seversiniz arkadaşlar, biliyorum. Ben de severim. Şöyle ses getiren, olaylı, böyle gümbür gümbür bir fişek baskını olsun istiyorum ama biraz da akıllı olmak lazım. Yani şimdi adamlar kaç kişi, kadroda Chuck Norris, Rambo, Jackie Chan falan var mı bilmiyoruz. O yüzden şöyle biraz uzaktan bir kesersem ilk etapta e, güzel olur yani. Hani sağlığım açısından daha iyi olur. Bir de yani şu halime bakın arkadaşlar. Bir seviye kas yelek. Bu noktada biraz anlayışınızı bekliyorum. Hadi. <laughs> Vallahi bu biraz güldürdü arkadaşlar. O sisi o mu attı? Adam tek başınaymış. Ee, güzel loot. Bence bu loot arkadaşlar.
Evet, şu an biraz pis bir durumdayım ama sorun yok. Evet, daha kötü ne olabilir diyordum ki arkaya bir araç geldi, benden haberi yok. Sakin olursak, soğukkanlı olursak derin bir nefes alarak buradan rahatlıkla çıkarız arkadaşlar. Panik yapmaya gerek yok. Gördüğünüz gibi sanki öyle bir şey yokmuş gibi davranıyorum. Buradan gidiyorum. Ne bok yerseniz yiyin. Beni fark etti. Abi üç seviye set artık Groza olması hayatımı kurtardı. Ya biri olmasa ölmüştüm. Şurada bir soluklanalım. Araba geldi. Bak elimde Groza var bak. Bak. Bizde silah çıktı mı patlar demek istiyorum yani. Lobiye selamlar. Tamam, ben de arabanızın lastiklerini alırım oğlum. Biraz da biz pislik yapalım yani. Hep bize mi pislik yapacaklar? Adam var lan, kontroller. Oha, dibime kadar gelmişler. Vallahi rushlıyorlar. Ya öyle bir açı mı var birader? Şüphi. Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Abi adamın mı pingi vardı? Işınlandı bir şey oldu ya da benim mi pingim çıktı? Komple oyuna mı bir şey oldu? Şuradan bir gidelim. Şuradan bir gidelim arkadaşlar. Şuraya bak ya, ayaküstü katliam. Ulan bir airdrop uğruna kaç kişi şurada hayatını kaybetti be. Ama bayağı heyecanlı dakikalar yaşadık arkadaşlar. Şuradan bir gidelim artık. Abi şuradan bir yerden bir silah sesi geldi ama hani yanlış da duymuş olabilirim yani. Dur bakayım bir dakika. Aha. Bu çok netti. Evet, burada bir mevzular var. Artık eminiz. Bu kadar mermi çok ya. Ne oluyor lan burada?
<laughs> Evet, bu da tek başınaymış. Oyunda çok fazla one man squad mı var yoksa takımını kaybetmiş ve yalnız kalmış bir yabancı mı? İkinci fişek baskına. Direkt dalayım mı arkadaşlar bu sefer? Ne diyorsunuz? Kafa atalım mı? Tren gibi ezip geçelim mi? Tır gibi çarpalım mı? Tank gibi patlatalım mı oğlum? Helikopter gibi tepelerinde uçup fırtınamızla ortalığı kasıp kavuralım mı arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Neyse. Yine havayı koklamakta fayda var diye düşünüyorum ben. Yani şimdi iki üç tane squad'ın arasında kalmayalım durduk yere. Bak az daha sola düşse çok güzel görüşüm olacaktı. Nereye düştün orada? Mariana Çukuru falan mı var? Bu nedir ya? Adam mı var? Deniyorum. Hadi be. Evet arkadaşlar, artık havayı koklamamızın hiçbir anlamı kalmadı çünkü sıçtık. Yani yerimiz belli oldu. Ben buradan oynarım yalnız. Burası güzelmiş arkadaşlar. Arkamdan kimse gelmediği sürece bu çukur güzel. Oha. Bak ben bunu diyordum işte. Galiba kill çaldım bir tane. Susturuculu biri var abi yakında. Ona dikkat etmem lazım. Yiyin lan birbirinize. Şu airdrop'a bir bakalım ya. En sevdiğim he arkadaşlar. İki takım kendi arasında çatışırken ben de airdrop alıp alıp gideceğim. Ulan burada da ya sağdaki de bana sıkıyor. Herkes bana sıkıyor. Şurada sağda bir yerde biri var. Beni görmüyor galiba. Bir saniye sisimiz var, çıkalım. Bak kilimi çaldı. Abi hadi eyvallah. Biraz birbirinize mi sıksanız acaba? Acaba biraz birbirinizle mi oynasanız? Şuraya bak ya, otun içinde yatan pusucusu da bana sıkıyor. Rushlayan takım da bana sıkıyor. Senin nickini hafızama yazdım oğlum. Killerimi çaldın. Tamam tamam, üstü kalsın abi. Tamam, istemiyorum. Ne pis bir bölgeymiş. Ne airdropmuş, fişekmiş ya. Git Allah aşkına ya. Gidiyorum ya.
Bak bak tipe bak bak. Tanıştırayım. İki kişiyiz. Ben ve Groza. Evet arkadaşlar, yani biz mi fişeğe bastık? Fişek mi bize basılmış gibi olduk? Anlayamadım ama ucuz yırttık. Ulan o kadar tehlike yaşa, pamuk ipliğiyle hayata tutun, bir A V M çıkmasın ya. Neyse, en azından hayattayız arkadaşlar. Şu kilimi çalan tipi bir görsem var ya, bir kaşık suda boğacağım. Uzun hızlı, güzel. Alanı verdiği yere bakar mısınız arkadaşlar? Oyundaki en sevmediğim bölgelerden biri. Tam bir pusucu mekanı. Yani bir pusucunun ihtiyacı olan her şey var. Ağaçlar, otlar, tepelikler, kayalar. Adam var. Lan hangi ağaç? Şimdi gördüm. Evet, ağaçları karıştırdım arkadaşlar. O da muhtemelen saklandı zaten. Hadi buyur. Nasıl düşmüyorsun ya? Az bekleteceğim. Ya canın bir falan olması lazım. sıfır nokta beş falan canı ya. Şöyle lobiye selamlar. Ama artık çüş. Yan haritaya attık neredeyse. Evet, bombalar kötü. O da bomba atıyor. Bombalar kötü gitti arkadaşlar. Tamam. Olaylara farklı açılardan bakınca ne kadar kolay çözüldüklerini gördüğünüzde şaşıracaksınız. Şekil A'da olduğu gibi. Tipe bak ya. Aha, killerimi çalan. Ulan var ya. Son üç kişiyiz. Alan biraz fazla büyük. Kim bilir neredeler. Orada bir airdrop var. Lan! Adamda A V M varmış. Kaç canı kaldığını da ayrıca merak ediyorum. Kim ateş ediyor abi burada ben? Ha, diğer adamı M K ile öldürüyorum. Tamam, susturucu sesi ondan geliyor. Sıfır kili var.
Ulan bir mermi daha isabet etse. Tebrik ediyorum rakibimi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ne kadar zor pozisyonlardan çıktık. Denizleri, okyanusları açtık ama derede boğulduk. Oyun disiplininden koptuğum, ilk hata yaptığım anda da öldüm. Yani onu yapmamak lazım. Fazla rahat davranmamak gerekiyor. Rakibi tebrik ediyorum. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Bu maçı telafi edeceğim en kısa zamanda. Keyif aldıysanız videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Daha fazla One Man Squad videosu için videoyu mutlaka beğenin. Aranızda abone olmayanlar var. Abone olup bildirimleri açarsanız her yeni videoda bildirim alırsınız ve destek olmuş olursunuz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.